Okey.
Şimdi ne yapıyoruz? Karışık mı?
Karışık.
Çektim.
Tamam, bir mid, bir A, bir B.
Kim mide bakarım ben. Mide bakarım ben.
Tamam, ben A gittim.
Sen B gelsin.
Hepsi be.
Gördüm. Oha, yamuldum lan.
Önümde vuramıyorum. Lan çok pingim var çıktı.
Oha.
B mi? B gidelim bence, dur.
Tamam, dağılın.
Sen logo. Buraya gidiyorum. Midi smoke'luyor.
Tamam. Kimse yok.
Ses aldım ama emin değilim çünkü kulaklığım olmuyor fazla.
Nerede bunlar? Yürüyerek mi geliyorlar amına koyayım?
B gel, B gel, B gel.
Geldim geldim, rahat. Sakin. BRH. Evet. BRH. İçerideler.
Girmişler oğlum.
Ya siktir git ya. Git git git. Lan bıçaklayın ama.
Çavuş koş. Lan! Al şunu bana al.
Defuse'la.
Vay.
<laughs>
Bu dönsene.
Kanka mid bomba geldi. Short bakalım. Short bakı kalın.
Kaçıyorum lan ben.
Atladım, kaç. Kaç kaç.
Döndü. Ben dönüyorum.
Dön.
Bomba düştü.
Burada biri daha var sanki.
Çok güzel. Takım oyunu. Falan atın, tutun. Tutun, geliyorum.
Sıçtım ya. 8 vurdum, pitte 2 kişi var. Lan.
Pitteler mi? Mahan pushla.
Pitteydi evet.
Turuncu push.
İbo sisin içinde attığın köşede köşede. Köşede tam köşede.
B. Çok güzel ya. Lancaz. Taşşağımı kurtardın.
Pitte biri var. Oo.
Low mu?
Lan. Bir tane B var. Yok.
Tam Punisher öldü.
Long da bir tane.
Yok.
At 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 at.
AWP.
Bana
Ya AWP mi abi?
Yam yam.
Bak bir de. Dün. Ama düştüm.
Oh.
B temiz gözüküyor.
Çünkü A girdiler. Film. Para bakıyorsun böyle FPS'in artıyor sonra rushlıyor.
Oo 300 oldu.
Vurma. Vurma.
Geliyor geliyor geliyor, kurun kurun.
Vurma. Bu da gitmez ki oraya ya. Ama elimde.
Adam nerede?
Tam mı mezarda?
Adam <laughs> ay buraya efekt geliyor. Ya saklanamadım.
Nerede nerede nerede? Hemen.
Gel. Mustafa beni gel.
Çıkma gel.
Lan gel Mustafa beni.
Sis bitsin bekle.
Beyler çözecek. Ananı sikeyim.
Dön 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 Ali dön Ali dön Ali. Derim.
Pencere. Nasıl görmedim lan ben pencereyi?
Çözüyor mu lan?
Komik.
Kazandık oğlum ya. Ne yapıyoruz?
Koca ayak iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
İyi bir şey. Köpek gibi gezmişsin.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben tepkim.
Kanka bayağı.
Aynen.
Artık
Ulan o kadar da hostingimize güveniyorduk.
düştü.
Valla ben de görmüyordum ya.
8 hocam. Ya bir de site'da. Site'de düştü, gir gir. İmha et. Palas önde. İmha edin.
Lan cihaz Memoli'yi öldürerek hayatımı kurtarmış.
Buradan da Anciyaz'a teşekkür ederim.
Oo. Efendim. Kaç kilo aldık?
4 anasını.
Çok iyi, tamam.
Yanlış yaptın evlat. Save'leyecektin.
Dedim.
Koştum.
Kuruyor.
Ağır oğlum ya.
Lan
Ulaşıyorum.
adam beni körken vurdu ya.
Bu haritada bomba yok.
<laughs> Oy. Geliyorlar. Sol şurada var flash. Yokmuş. Burada var. Yokmuş.
A few moments later.
Oo. Bomba aldım mı?
Lan adam buradaymış. Nasıl görmedin?
Yeni geldi o. Benim.
Oy.
Aa. 9 liram var oğlum, ne parası? Lan bir İbo'ya çeker silah.
Neler bir şey lazımsa söyleyin.
Bir karşıya adam İbo adam yolla karşıya. Yok mu o daha iyi? Bunu gelsin. Arayın şu oğlunu gelsin İbo.
Kafası çok güzel.
Ya boşalttım kafasını ya.
Vardır muhtemelen.
Öl öl ya. Öl öl İbo öl. İbo öler misin lütfen?
Öldüm işte ha.
Araya o gün acil gelsin.
Aradım oğlum.
Mevzu var.
Yukarısı temiz gibi, kimse yok.
Üf, bir vurmuşum ona.
Bu hayatını kurtardım.
Oy, süpersin.
Lan!
Döndü o adam, mid gelecek. Mid'e bakıyorum. Vurdu beni.
Bitti mi?
Evet.
Eğer adamı tararken vurdu. Sistem.
Oha! Hocam ortaya.
Sağda sanki.
Mağarada man dikkat et.
Tamam, man görüyorum.
Abi girin hızlı girin bitti tamam.
Memoli düştü.
Kanda tamam şeyde jungle'da. Bu infaz şey yap diffuse'a sen. Mahanda bura. Tamam diffuse'a tamam.
Vurdu mu adamı?
Vurdum vurdum. Keleşi tamam.
<laughs> Kör oldun değil mi ma? <laughs>
Evet.
Aynen. Has.
Son saniye.
Calm down man.
Oy.
0-1. Kral ilk yarı. Böyle bir rush'ta. Ah.
Oy, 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 oy.
Uy. Flash at. Beyler tam ciddi ciddi şurada da artık ciddi oynayın.
<laughs>
Ciddi oynayın. Adam akıllı salmayın kendinizi haydi. Nereye gidiyor?
<laughs>
Ben adam oyalayayım, siz B'ye gidin.
Ben mid çıkacağım.
Yok yok. Ben ne yapacağım oğlum?
Kanka relover.
He sen çek. Ben de buradan geliyorum o zaman.
Deagle'lı gelirse affetmem.
Ben girdim şu an ya.
Düştü bir. Öbürü de mid. Ananı. Durduruyor beni mermisi.
Zaten inlerlesen lazım orada.
Aha, şimdi yarrağı yedim, dedim.
Ya yedim boku.
Oğlum ben de sıkıştım.
Ha dikkat et.
Ve bir baktım, etraftan yarraklar gelmeye başladı.
Onu sikeyim.
Kanda. Uy. Oğlum bu çok hızlı oynuyor ha. İçini kırdı.
Nerede adam?
İçini kırdı dikkat et.
Evet.
Üçü de orada mı?
Burada ama. Ya adam yanına git.
Öldü.
Çok iyi abi.
Punisher. Alaytere uza b'ye. Arkalanacağız. 3 ses duydum. Devam et. Evet geldi.
Adamlar çok hızlı oynuyor ya.
Geldi geldi adam. Gel amına. <laughs>
Tamam koş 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 koş. Durma durma durma. Gördün. Kimler
Aga.
Abi. Short short. Ece kesin için.
<laughs>
Ah be.
Karşı taraf niye iki kişi?
Ha, senin altında yani.
FPS düştü lan bende sprey atarken. Helal Rabbek. Hand spray machine. Alırsın.
Oha yanlışlıkla vurdum.
Helal. Tamam B B. Hadi. Lan zırh alacağım ile uğralaydım ya. Bu ne ping? Oy.
Gerçekten bu kadar beyinsiz olamazsın ya. Bu kadar mal olamazsın yani ya. Amına kodumun oyunu ne kadar zor olabilir? Hadi bak bir de anlamadın. Amını siktim beynini sana vermişler, tamam mı? Bir de anlamadın, iki de anlamadın, üçüncü de
Yakın. Ama dedim. Kaç kaç kaç. Çekil.
AK.
Senin AK'n vardı değil mi? Ne yapayım?
Öldürmem lazım.
Ya. Öbürü Palas. Palas orası. Jungle. Ha, bu adama çok piklememek lazım. Bizim yam yam. Short rush. Kaçmaz. Kaçamaz 3 kişiden. Tamam şimdi şaşırtıyoruz. Saklan. Attım. Şey var.
Çok güzel. Ben bir kişi aldım. İkinciyi kim aldı?
Yani
Rami birini öldürdün mü lan? Fidel sen ki birini öldürdün mü?
hayır.
Ben nasıl iki kişi öldürdüm?
Bilmem.
Geldi. B geldi adam.
Oklava yok mu?
Güzel.
Aşağıda.
Onu vurman lazım, canım az. Sendeymiş. Oy. Yanıltın adamları. Santeres Peak. En iyi adamlarını aldım. Son adam low. Ölmüş yani. Öldü sayın onu, anladın mı? Mesela Fidel bir tükür bakayım. Şu an B tutan adam dedi ki ananı sikeyim. Ama tutamadı. Yukarıda mı? Tamam, sakin. Güzel silah var mı?
Yok herhalde.
Varmış da alamadık. He. Droplama, gerek yok. Para kalsın. Eğer öyle bir şey diyeceksin. Senin için Zeus atacağım. Allah kardeşim. Hiç böyle fantazilere ihtiyaç duymuyorum ama yani istiyorsan neden olmaz. Info ver. Yeşilli. Ha, Rami'ymiş, veremiyor. Tamam verme verme, siktir et.
Aha, şimdi yarrağı.
Vuramadım. Burada. Bir tane bile değmemiş ya. Elevator. <laughs> Öldü. Peki midden kill gelsin mi?
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Gel oğlum.
Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Yerine tükür.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Never gonna make it. There's no way that you make it.
Flash geliyor.
And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Gelmemiş short ama bu.
Are you just gonna take that?
Bomba
Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Kime gelmiş lan? Ne devamı lan?